Şimdi dilerseniz hemen dersimize geçelim ve kaldığımız yerden harflerimizi ve de kelimelerimizi yazmaya başlayalım. En son gösterdiğim cezimdi. Cezim küçücük bir o işareti yahut da sıfır diyebiliriz. Bunun manası iki harfi birbirine eklemek. Bismillahirrahmanirrahim. Bu elif, i, bu sin birbirine eklendiği zaman is, is. Bu mim esresi olduğu zaman mi, bunun cezimi olduğu zaman mis. Bu kaf, kaf üstünü var, k, ra'nın da cezimi var, kar. Evet, bu elif, bu lam, e, lamın cezimi var, el. İşte bu hareke yahut da işaret, bu işaret iki harfi birbirine ekliyor. Böylece anlaşıldı. Şimdi kelimelere geçelim. İk, Ra'nın üstünü var, ra. Burada bir elif var. İkra, İkra. Kardeşlerim şu hemzedir. İsmi hemzedir. Elif'in üzerinde bulunur. Yahut da elif makamında okunur. Yani elifin bir değişiğidir diyebiliriz. Hemze eşittir elif. Yine kelime yazalım. Elif. Sat. Satın cezimi var. İs. Şurada bir B yapalım. B. İs. 1. B'nin esresi var. B. Ra'nın cezimi var. 1. İs. 1. İs. T. Mim bu. Mimin esresi var. Mi. Aynı cezim var. İstemi'a. İstemi'a. Bu mim. Esresi var. Mi. Bunun cezim var. Min. Bu da kef. Kefin esresi var. Q. Mimin de. Bu da mimdir. Min küm. Mimin de şöyle bir şekli var. Yani mim, değişik mimler var. Bir tanesi de böyle bir mimdir. Bunu da böylece bilelim. Buradaki mim de buna benzer. Yahut da şöyle bime yazayım mesela.
Bu da mimdir. Bu B. Bime. Böyle mim var, böyle mim var. Bir mim daha yazayım size. Bunu zaten başta öğretmiştim. Şöyle bir mim var. Daha mim şekli var mı? Daha olursa onları da gösteririm zaman içerisinde kelimeleri de çıkarsa. Burada mim, minküm. Evet, minküm. Şimdi bu kelimeleri tekrar edelim. İkra. Elife vuruyor burası. İkra. İkra. Bu oku. Bildiğiniz Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın ilk emri Peygamber Efendimiz'e oku emrinin orijinal yazılışı. İkra. Böylece Kur'an-ı Kerim'den ilk kelimeyi okumuş oluyoruz böylece. Yani bir başlangıç da olmuş oldu. İkra. İsbir. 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 İs. Te. Mi. Min. Kum. Bu aynin telaffuzunu biliyorsunuz. Ayn. İs. Te. Mi. Min. Kum. İs. Mis. Kar. El. İkra. İs. Bir. İs. Te. Mi. Min. Kum. İs. Bir. İs. Te. Mi. Min. Kum. Bi. Me. Evet. Bunları geçelim. Hu. Ve. Evet. Hu'nun ötresi var. Hu. Vav'un üstünü var ve huve. Yine devam edelim. Ha. Ley. Küm. Ha. Ley. Küm. Aynın üstünü var. Lamın üstünü var. Ha. Ley. Y var burada. Y'nin cezmi var. Bu iki nokta altta olduğu zaman, bu çıkıntının altında olduğu zaman iki nokta Y'dir. Üstte olduğu zaman T malumunuz. Küm aleyküm. Ev. Y bu yine. Yav.
Yev li li mu. Ev yazlimu. Değişik bir kef yazayım. Onu hiç epey zamanda yazmadık. Kün tüm. Kün tüm. Küntüm. Em lem. Em lem. Evet, dilerseniz bunları bir kere okuyalım. Hu ve. Bakın arkadaşlar, bu vav harfi için bir tarif yapmıştım. Vav harfinin telaffuzunu yaparken dudaklar öne doğru çıkacak. Ve, ve. Yani Arapçada bu böyle telaffuz ediliyor Kur'an ifadesiyle. Ve, hu, ve. Aleykum ev yazlimu kuntum em lem. Aleykum. Ayn harfini de biliyorsunuz. Aleykum ev yazlimu kun, bu nun harfi, kun tüm. Bu T harfi bu çıkıntının üzerinde iki tane nokta olduğu zaman T. Altta oldukları zaman biliyorsunuz Y. Kun tüm. Em lem. Devam edelim bu kelimeleri yazmaya. Em lem. Tün hudal zir hum. Tün zir hum. Bu Yasin-i Şerif'te geçen bir kelime. Tün zir hum. Evet. Min kum. Evet. İd fe'. İd fe'. İ ley i ley him. İleyhim.
Kem olsun, kem. Evet, bu kelimeleri okuyalım. Tün, dir, hum, min, kum, id, fe', i, ley, him, kem, a, ley, kum, ev, yaz, li, mu, kun, tüm, em, lem, tün, dir, hum, min, kum, id, fe' ileyhim. Bu gözlü he. İleyhim. Kem. Hu ve aleykum ev yazlimu kuntum em lem tunzirhum minkum idfa' ileyhim kem ev yazlimu kuntum em lem tunzirhum minkum idfa' ileyhim kem huve. Kardeşlerim, bu huve aynı zamanda hu olarak da okunur ve Allah'ın güzel isimlerinden biridir. O demektir. Allah'ı anlatan Cenab-ı Hakk'ın yüce isimlerinden biri. Huvallahu lezî la ilahe illahu. O Allah ki ondan başka ilah yoktur. O huvallahu lezî'deki hu'dur bu. Ayrıca kul huvallahu ehad'deki hu'dur. Ayrıca Allahu la ilahe illahu'daki hu'dur. Allah'ın güzel isimlerinden bir isim. Bunu anmak da bir ibadettir. Evet. Aleykum ev yazlimu kuntum em lem tunzirhum minkum idfa' ileyhim kem.
İnşallah benim size verdiğim ödevleri, yani ellerinizdeki elifba cüzlerinden bu dersleri okuyorsunuz, çalışıyorsunuz. En az 10 kere okursak fevkalade çok güzel olur. O zaman bu tariflerde hiçbir zorluk çekmeyiz ve de hemen kelimeyi görür görmez okuyabiliriz. Şimdi bunları da geçelim. Şedde. Sevgili kardeşlerim, şöyle bir işaret var. İsmi bunun şedde. Şedde. Bu herhangi bir harfin üzerinde bulunduğu zaman onu iki kez okutur. Bak burada okunduğu gibi bak. Şedde. Mesela şedde yazalım. Bu şin. Şinin üstünü var şe. Bu dal harfinin üzerinde bu olduğu zaman ve de bunun tekrar da bir de üstünü olduğu zaman şedde. Şedde. Böyle okunur. Şedde. Evet. Şedde. Şimdi kelimeler yazalım. Misaller verelim. Bu B. Üstünü var B. Bu T. Yine B. Üstünü var. Bette. Bette. Evet. Bu T. Üstünü var T. Bunun şeddesi var. Temme. Şu cim. Bu lam. Celle. Hem birbirine bağlıyor hem de iki kez okutmuş oluyor. Celle. Yani şu lam iki kez okunuyor. Celle. Bu mim iki kez okunuyor. Temme. Burada olduğu gibi. Mesela temme yazalım. Temme. Bak burada iki kez okunmuş. Aynı şekilde bu da temme iki kez okunuyor ama birbirlerine de bağlanıyorlar. Celle. Aynı şekilde aynı espri orada da var. Yine misal verelim. Bu ha, harra. Bu s, ötresi var. Thümme. Thümme. Evet. Zal, üstünü var. Zerra.
Saddeka, saddaka. Bunları okuyalım. Şedde, temme, celle, bette, harra, thümme, zerra, saddaka. Şedde, temme, celle, harra, thümme, zerra, saddaka. Evet. Bir büyük daha yazalım. Elif. Üstünü var. E. Nun. Enne. Esresi var. İ. Bunun şeddesi var. İnne ve ne oldu? Unne. Enne, inne, unne. Bu şedde hem iki harfi birbirine bağlamış oluyor hem de bir kez fazla okutmuş oluyor. Burada olduğu gibi. Temmede olduğu gibi. Enne, inne, unne. Zerra, saddaka, temme, celle, şedde, bette, harra, thümme, enne, inne, unne gibi. Evet sevgili dostlar, bu şedde ile ilgili örnekleri artıracağız daha çok inşallah. Her zaman söylüyorum, bu programları tekrar tekrar bizim anlatmamız mümkün değil ama sizin buradaki dersleri tekrar etmeniz lazım iyice pekişmesi için. Şimdi dersimizin her dersin sonundaki o Allah'ın güzel isimlerinden yüce bir ismini kaleme alacağız, nakşedeceğiz. Esselam.
Evet sevgili kardeşlerim, Rabbimizin Esselam Celle Celaluhu ismini de böylece nakşettikten sonra bugünkü programımız burada sona erdi. Bir dahaki programda buluşmak üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun derken bu ismin de mealini dilerseniz vereyim. Manası selamet verici, selamette kılıcı, yani esenlikte, mutlulukta insanı daim ettirici anlamlarına geliyor. Daha geniş anlamı da var. İnşallah ileriki derslerimizde onlar üzerine de konuşuruz. Allah'a emanet olun.